Merhaba. Bugün yine çok kısa bir aydınlatmada bulunmak istiyorum. Özellikle belli zaman dilimleri içerisinde ameliyat olmuş fakat daha sonrasında kıl dönmesi nedeniyle hastalığı tekrarlamış hastamız var. Hastalar genelde çaresizlik, problem, özellikle eski ameliyatının getirmiş olduğu bazı rahatsızlıklarla bize başvuruyor. Acaba her kıl dönmesi tekrarladığı zaman ameliyat edilmeli mi? Bugün bunları açıklamaya çalışacağım sizlere. Her kıl dönmesi hastalığı tekrarladığı zaman ameliyat edilmek zorunda değildir. Kristalize fenol tekrarlayan hastalıklarla da kullanılabileceği güvenle kanıtlanmış, özellikle çok merkezli 20 yıllık takipler sonucunda bu hastalığın tedavisinde özellikle tekrarladığı zaman yeni bir metot olarak ve öncelikle denenebileceği gösterilmiş bir tedavi metodudur. Her tekrarlayan kıl dönmesi ameliyat edilmemesi gerekir. Şartlarına, duruma, tabii ki hastanın özelliklerine göre değişecek bir takım çekinceler olabilir. Ama eğer uygunsa, şartlara uygunsa kıl dönmesinde tekrarladığı zaman kristalize fenol tedavisi güvenle uygulanabilecek ve uzun dönemde de tekrarlamadan hastalığın seyrini azaltabilecek önemli bir ve kolay tedavi metodudur. Kristalize fenol herhangi bir yerin kesilmesi, çıkarılması, büyük bir cerrahi işlem gerektirmemesi nedeniyle, lokal anestezi yapılabilmesi nedeniyle aynı zamanda aynı gün belli işleri yapabilecek kadar kendinize zaman ve rahatlık tanıyabilecek önemli, basit, uygun, ameliyata göre iş ve güçten kalması, özellikle sosyal hayatı çok çok daha az engellemesi nedeniyle kullanılabilecek güzel ve öncelikli tedavi metotlarından biri olarak aklımızda kalmalıdır. İyi günler diliyorum.